Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber yük taşıyacağız. Zaten biliyorsunuzdur. Şimdi başlayalım o zaman. Zaten sayaç şu an başladı. Patron bana sayacı ayarladı. 14 dakikada götüremezsem maalesef işten kovulacakmışım. Şöyle kargodan kovulmayacağım ama yani para alamayacağım. Heh. Şimdi Allah, yanlış haritaya girmişiz. Bizim haritaya girmemişiz biz. Şöyle. Çabuk çabuk. Hızlı olmam lazım. Bu yükümü taşıyak. Yok, bu değil. Bunu taşıyalım hadi. Hızlı olmalıyız. Sıramız çekil. Önümden çekil. Ahay. Aman boş ver. Hızlı olmamız lazım bizim. Bu oyunun ismi ne diye soracaksanız oyunun ismi şey. Vitesi Allah, dur dur dur. Boş ver lan vitesi, R'yi çek. Ben doğru gidiyormuşum. Ben yanlış gidiyormuşum. O kafam çok karıştı. Koş koş koş. Hızlı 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 hızlı. Daha vagonu bile alamadım. Biraz hızlı olmamız lazım. Koş. Hızlı. Ben niye koş diyorum? Ben araba tır sürüyorum. Hızlı hızlanalım. Hızlı hızlı hızlı. Çekilin. Oğlum tır ne? Oğlum vagon nerede? Bana Allah Allah. Nerede? Ha, burada.
Nereye? Şöyle. Hızlanalım. Oh. Videomuz 14 dakika olacak. Ya o yukarıdaki süreye bakmayın. Ben öyle yani o yukarıdaki süreye bakmayın işte. O yukarıdaki süre biterse bile para alıyorsunuz. Hızlı gitmeye gitsin diye. Yukarıdaki haritaya da bakmayın. Ben yola kısa kısa yoldan gideceğim. Hızlı hızlı hızlı. Hızlı olmayın. Hızlı. Hızlı olmalıyım. Hızlı. Bu arada bu tır 1000 jeton, 1000 jeton. Yani gerçek hayatta 200 TL. Ama oyun olarak. Oyuna 200 TL harcarsanız zaten mağazadan para falan jeton alabiliyorsunuz. Buradan sağ dönüş, ay sol dönüş. Buradan hızlanalım, hızlanalım, hızlan, hızlan, hızlanalım. Arkadaşlar iyi misiniz? Okullar açılmak üzere. Yani ben mutsuz olacağım okullar açıldığında. İğrenç bir hapishane gibi ya. Ya aşırı hızlı gidiyorum. 100 defa gidiyorum. İnşallah kaza yapmam. Yavaşladım hemen. Gidelim. Şöyle. Arkadaşlar videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Üzülürüz valla. Emek veriyoruz. Ve biz emek veriyoruz. Siz like atmıyorsunuz. Abone olmuyorsunuz. Lütfen emeklerimizin karşılığında like atıp abone olur musunuz? Diyerek yolumuza devam ediyoruz. Sesim çok gelmiyor olabilir. Devrilecek abi. Korkuyorum devrilecek diye. Devrilirse video biter yani. Kaza yapmadan gidiyoruz. Kazasız belasız. İçten biraz süreyim. Yavaş yavaş gidelim. Yavaş yavaş.
Devam edelim. Eğer vagon çok hızlıyken yani şu an yüzde fark gider 160'ı geçmedi. Ya ben geçmem çünkü tır ısırıyor. Bu tır oyunun en pahalı tırı. 100 jetonluk. Benim Mercedes'im vardı. Onda Formula 1 takası yaptım. Sonra Formula 1 ile de bu tırı aldım. Adama Formula 1 polisi falan dedim. Ama aslında polis de değildi. Ama güzeldi yani Formula 1. Ama iyi ki de satmışım ya. Şu arabanın güzelliğine bak. Yani aşırı iyi. Dur haritaya bir bakayım. Şu an otomatik pilotu aldım. Bakayım. Şu an bu düz gitsin. Ha, yolculuk şurası otel. Bizim bir otel var. Orayı size tanıtacağım. Yolculuğumuz zaten oraya. Orası zaten benim otelim. Oraya gidip şimdi benzin götüreceğiz. Arkamda kocaman benzin var. Yani kaç kilodur bilmiyorum. Benim vagon böyle dans ediyor. Rahatlığına bak. Adamlar 5 dorse götürüyor. Ben bu oyunda 5 dorse olsa ben de götürmüştüm ama yok işte. Neyse zaten her türlü böyle dorseler böyle. Bir dorse falan. Karşıda bir tamirci falan var. Orada bir park edelim. Mazot da azalıyor. Ha, karşıda mazot var. Şimdi oraya gidip bir benzin alalım. Gençten alıyoruz. Vagonu da çarptırmamak için. Tır o kadar uzun ki. Ne olacağı belli değil. Şu an benzin doluyor.
Biraz bekleyelim. Kesin para 100 TL falan gidecek ya. Çünkü bayağı mazot gitmiş. Ama şu an 5 saat bekliyoruz da süre bitecek ya. Patron ceza verecek. 100 TL gitti. Tahmin ettiğim gibi. Buradan çıkalım. Buradan gidelim bakalım. Evet, ben nereye çarptım? Çarptığımı bile görmedim. Buradan gidelim. Şöyle. Ama bu tır almak öyle zor ki. Para harcadım bunu almak. 1000 jeton harcadım yani. Bir jeton almak da görev yapa yapa yani. Hep 30 jeton falan alıyoruz. Bir jeton almak çok zor bir şey. Ama hiç uğraşmak istemiyorsanız 200 TL verebilirsiniz. Yolculuğumuza devam edelim. Oh. Kazasız belasız devam ediyoruz. İnşallah öyle bir şey olmaz. Şöyle. Çok yanda gitmeyeceğim. Ortada gideceğim. Yana şimdi bir çarparım. Video dışı çok iyiyim ama şu an zaman olduğu için çok hızlı gidiyorum şu an. 100'de gidiyorum. Böyle hızlı bir tır gördünüz mü be? Ve orada dönüş var. Şimdi bir devrileceğim diye korkuyorum. Evet tamam. Burada para çekiliyor. 25 TL. 75 yuh. Ne kadar pahalı. Neyse benim 500 binim var yani. Çok da pahalı değil. Bu arada yani oyuna yeni başlayanlar önce Tofaş veriyor. O arabayı da hiçbir şekilde silip takas yapamıyorsunuz. Ya da takas yapabiliyorsunuz galiba. Ben öyle biliyorum. Aha geldik. Bizim otel. Bak işte bizim otel be. Beni bu oyunda da arkadaş ekleyebilirsiniz. Üf, kaç para birikmiş.
Ve arkadaşlar buraya da park edelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bari videoyu 14 dakika olsun diye biraz daha yolculuk yapalım. Şöyle şuradan devam edelim. Paramızı aldık, gidiyoruz. Şu sayaç dolsun. Yani patron kızmaz artık. Çünkü benzini bıraktım ben. Videoyu kestim şu an. Yani orada böyle arabadan indim falan, böyle benzin doldurdum. Öyle şeyler yaptım ama siz görmediniz. Ben videoyu kestim. Gördünüz mü arkadaşlar? Ben şu an 100 hızla gitseydim şu an vagon çıkmıştı. Şu an vagonun içi boş. O yüzden bu kadar hızlı. Çünkü benzin doldur. Yani benzine çıkarttım, yani doldurdum çünkü. O otele. Otelde benzin kalmamıştı. Otelin yanında benzinci vardı bunun gibi. Oraya koydum. Benzinleri yerleştirdim. Boş ver işte, ben benzinleri yerleştirdim. Şimdi video 14 dakika olsun diye biraz yolculuk yapıyoruz. Yollar da ne kadar düz lan, çok kolay olur. Diğer ki videoda nereye gitmemi istiyorsunuz? Ya da hangi yükü taşımamı istiyorsunuz? Şimdi söyleyeyim. Odun mu?